Akvaryumda severler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız.
Beslerler. Saklama yerleri olabilir. Akvaryum yeterlidir arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Akvaryumun bitki Amazon.
Hile yapacağız. Şaka yapıyorum tabii ki de.
Ve suyun üzerini kaplar ve yavruları
Şimdi arkadaşlarımla sona gideceğiz.
Yani benim akvaryum boyutu olduğu için bilemedim.
Ama bu oyun bayağı farklı olacak eminim.
Benim akvaryumum biraz fazla.
Oğlum ne ara gittiniz? Ben görmedim bile.
Bunu fazla düşünmemiştim hiç. Bu konuda bir hata yaptım.
Ana oyun dondu.
Çok fazla yüksek akvaryumda almayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biraz hastayım.
Olabilir. Platy yavruları doğduğu anda genellikle yüzükleri bu yüzden
<coughs> Zaten duyuyorsunuz ama gerçekten hastayım.
fazla yetken ve diğer balıklardan kolay bir şekilde kaçarlar.
Bakın fake atıyorum sanmayın.
Yani eğer akvaryumda taşlar yavrular olacaktır.
Yani çok güzel yani. Ama oğlum bu ne lan? Oh, tamam geçtik.
Bu akvaryumla alakalı bu renkli taşlar kullanmayın.
Bu arada arkadaşlar çok güzel.
Çünkü arkadaşlar olursanız doğadan suya karışacak ve balıklarınıza zarar verecektir.
Zaten karakterimden ne olduğumu anlıyorsun.
Aynı şey yapay bitki için de
Oğlum ne ara geçiyorsunuz? Ben fark etmiyorum bile.
zarar verebiliyor. Bu nedenle arkadaşlar akvaryumda yapay bir malzeme kullanmayın.
Oğlum Allah. Lan bitirmişler.
Başka ise göre daha dayanıklılardır.
Lan!
Beyaz benek, mantar, hastalıklarla karşılaşmamak için belirli aralıklarla su değişimi yapmak, akvaryumda stres oluşturacak durumları ortadan kaldırmak, ani bir su değişimi olmasını engellemek gerekir.
Aneni. Allah. Oğlum ben buraya...
Platilerde bir de sularda kabarma hastalığı var arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor.
Oğlum!
Dikkat edelim. Kanalımızda arkadaşlar detaylı yöntemleri için videolar hazırladım.
Oyun buga girdi.
Eğer bu arkadaşlar olursa sıkıntı yok.
Arkadaşlar kusura bakmayın, reset çıkıyorum.
O videolar sizin için yeterli olacaktır. Çok balık kurtardık sahibi.
Şimdi birazdan devam edelim şimdi.
Olanlar da olursa sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz arkadaşlar.
Onun kaç altın?
Platy'ler çağırmakta bir akvaryumdan çok memnun musunuz?
Hadi güzel altın. 80 altın ya. Püh.
Ben de besliyorum. Çok memnunum. Keşke çok çeşitli bulabilirsek arkadaşlar.
Şu ikisini almıştım ya. Yok altınım yok.
Ancak ülkemizde kalan sayısı belli.
Jetpack alabiliyor muyum?
Maalesef.
Yok, alamıyorum jetpack.
Bu da doğuruyor arkadaşlar. Sizlere paylaşmış olduğum detaylara dikkat ederseniz bol yavrulu, sağlıklı bir platy koloniniz olabilir.
<coughs>
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu arada ismim Milescanmiles. Hemen yazıp benimle arkadaş olabilirsiniz. Tamam mı? Hemen arkadaşımla oynamaya başlayacağım. Dur, hemen Berkay'a bir selam diyelim. Selam. Selam. <coughs> Selam dedik. Bu arada arkadaşlar okuma yazmayı bilmiyorum sanmayın. Bakın Kan K. Ne deniyor ona? Buna da selam. Lan bu ne? Herhalde yanlış bir şey yaptım. Neyse. Arkadaşlar lütfen hesabımı anlamayın. Bilerek yapmadım. Kendi yaptı bir de. Bilerek yapmıyor. O size de oluyor biliyorum. Herkes de o. <coughs> 2. Ya 7 kişi var. Tamam, güzel. Ana. Vallahi olmuş, tamam. Aa, arkadaşlar kusura bakmayın. Çıkmışım yanlışlıkla oyun. Hadi gir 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 gir. Gir gir gir. Lan. Şey dondu. Şöyle şey yapayım. Lan oğlum oyundan çıkmışım ya. Şuraya bir koyalım. Lan. Oraya değil. Şuraya yana koyayım ben. Lan hayır, çıkmayacağım. Şuraya koyalım aşağıya. Bir yolda bot. Gir diyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, oyunlarımı gördüm. Bakın sakın çalmayın oyunlarımı. Çalarsanız küserim vallahi size. Hemen girelim şuradan. <coughs> Ana Berkay tek kalmış. Yazık, geliyorum. Aduket. Aduket. Puh, oldu. <laughs> Komik oldu. Ben şuradan uçmayı ile bir yapayım. Uçuyorum diye beni raporlamayın. Bunlar görünmez. Ya bakın. Lan! Bu ne? Dur. Hepsini görünmezden çıkarım. Böyle bir şey hepsinin görünmez değil hali. Görünmez olmayan hali bunların böyle. <coughs> Bir de ben bir tane adamı hacker'ım diye trollemiştim. Ama aslında bu vardı bende. Şuraya hemen şuraya tıklarsan. Ha. Hemen görünmez yapayım. Ama niye olmadı?
Ah tamam. Bu da görünmüyor. Şimdi rolleyeceğim. Uçma bakın nasıl işe yarıyor, çalışıyor, güzel. Böyle bıraktım, şu an kendi gidiyor. Allahu Ekber. Allah. Anan anan. Anneni ya. Bir şey mi oldu? Allah. Allah. Lan çok tehlikeli. Lan UFO'ya gitme. Lan. UFO'lar çekilin mi ya? Şuradan geçeyim ya. Ah geçtim. Aa, sona geldim. Tamam, yapmam için alttan geçmem gerekiyor. Normalde üstten de geçebiliyorum ama üstten geçmeyeceğim. Şimdi sona geldik. Bug'ımızı bitirdik. Ya, aşağı düştüm. Yok oldu onlar da. Darkar diyor ki oha bu nasıl sana geldi diyor ama yani ben benim şeyim yok, o yüzden konuşamıyorum. Ama PlayStation'ın şeyimden konuşabiliyorum. PlayStation şeyim var. Oradan arkadaşlarımla konuşabiliyorum. <coughs> 105 altın çok iyi. 105 gold geldi. Jeff'yi alabiliyorum ama almayacağım. <coughs> Kusura bakmayın, sesim gitti. Lan sesime ne oldu? Baba sesim değişik geliyor mu?
Düzelecek babacığım, düzelecek.
Arkadaşlar sesim değişik geliyor. Bu arada şey de yapmadım. <coughs> He tamam, düzeldi sesim baba. Ama biraz garip gerçekten. Lan! Tamam. Arkadaşlar bu arada şey de yapmıyorum. Ben hasta olduğum için arada bir sesim değişiyor. Sesim değişiyor arada bir. Arkadaşlar şunu da almayacağım ya. Başka bir şeyler almam lazım. Benim daha Robux'um yok çünkü çok Robux almadım. 2 kere 800. 2 kere de 400.
Ah, pırtlamadım. Şaka yaptım. Kandırdım. Ben ağzımla yaptım onu. Vallahi ağzımla yaptım. Berkay gel. Kısaltması böyle. Aha. Gel bakalım Mevlana. Arkadaşlar bunun ismi çok şey olduğu için ben bunun ismini Mevlana koydum. Kanka gel yazacağım. Bu arada o kısaltması seviyor. Gel böyle yazılıyor. Ama gerçekten gel şöyle. Gel böyle. Kanka da böyle göstermiştim. Kanka böyle. Gel kanka dedim. Hadi ben şunu bir hemen boyayayım. Hop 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 hop. Kanka bin diyeceğim şimdi. Kanka bin. Kanka bin dedim. Kanka bin çabuk. Aman bu da bir şey anlamıyor ya. Başlatayım, bu üstüme otursun. Berkay üstüme otur. Berkay! Berkay hayır. Arkadaşlar Berkay. Berkay intihar etti. İntihar etti. Dur şu adam. Lan oğlum dur, şey yapmayı unuttuk ya. Püh. Allah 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 Allah. Bıraktım. Herkesi geçtim. Patladım. Oğlum oyunun sonuna geçtim. 8 altın mı? <clears throat> Kusura bakmayın. Oh başım ağrıdı yine.
Fazla ekrana baktın Selim'ciğim, biraz dinlenmek ister misin?
Tamam.
Ha?
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Lütfen aşağıdan video like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.